Ben az önce video çektim. otuz, otuz sekiz saniyelik oldu. Yanlışlıkla videoyu başlatacağım diye durdurmuştum. Başlatacağım diye videoyu kapattım. Ben de salaklık abi. Yanlış yere bastım. Bunu oynuyoruz. Gerçekçi video <laughs> hoşuma gitmemişti. Yani gitti ama işte haritası yani <coughs> nasıl diyeyim. Neyse işte. Hoşuma gitmedi gözüme, hoşuma. Neyse. Uf, bizde altmış dokuzluk var, yeneriz. Adamlarda da yetmiş ikilik var. Boş ver. Al. Neyse yok bir şey. <coughs> Bir şey olmadı ki. Zaten olmamış değil. Siz burayı biliyor muydunuz? Ama ben ona vurdum. Ben bir şey yapmadım ki. <coughs> Allah yakalmış. Yapmadım. Ben vurdum ama ona çok vurdum. O da hile kar. Git lan. Nerede bu? Öldü. İki. Siktir. Bu nasıl? Oha arkadaş. A, a, oha lan. Ya oyun bug'a girdi ya da bu hile açtı. Bir de geliyorum buradan vuruyormuş. Oha. Oha lan. Adamın sık sıkışı beni benden aldı. What the fuck? What the fuck man? Öldü. Öldü sandım ama işte. Nasipte varsa. Ne oluyor lan? Hey hadi. Döndü Mevlana gibi ezdenir. Bu hile benden söylemesi arkadaşlar. Yani ben bok gibi oynuyorum ya. Ya da siz varsınız diye böyle oynuyorum. Siz varsınız diye nasıl yapıyor ya?
Ya git oğlum, senin bende derdin ne lan? Senin bende derdin ne? Şunun bir kafası patlasın. Var ya. Benim kafam patlayacak, o kadar kötü. Oldu lan oğlum. Senin amına. Gel lan sen, sen gel. Sen gel lan. Sen sıkışa gel lan. Sen bir bırakın. Senin. Anladın mı? Oo. O beni vurdu ama benim onu vurmam. Oğlum sen git diğerini vur. Beni niye vuruyorsun? Oğlum, lan bu harita niye burada? Harita niye burada lan? Yar. Ben haritanın yerini değiştirmiştim ama. Bu da benim tersime geliyor ama. Vallahi bir tersime geliyor, bir vuruyor. Ama. Ne yapayım? Lan sen de ayı gibisin lan. Adam olan raşlar. Raşlarken gider ölür adam. Raşlar ama bir saat çorbasını yaparlar. Nasıl kim adam? Adamın elinde tava var. Nasıl diyor? Kısır elinde. Öyle ne de? Mal diyemem çünkü mal. Çünkü ben malım. Adamlar oyunu bitiriyor, ben hala iki leş. Leşini Ama bunun evinde elinde <laughs> tavayla geliyor <laughs> oluyor. Ben ya sen nasıl ölüyorsun lan? Nasıl ölüyorsun oğlum? Tam üç kilo almıştım be. Hayaller hayaller. Üç kil, üç kil. Etti sana beş kil. Eri papa, ri pari para, ri biri biri papa, yallo la sapari. Arkadaşlar ben artık oynayamayacağım. Yani oynayacağım ama takım ölüm başında. Burası güzel silah.
Götüm gibi şey. Anlamadım gitti ya neyse. Yok ışık yaptım. Işık yoktu benim bu hastalığım siz geldiniz diye. İnşallah, inşallah. Siz bakın öyle ben. What the fuck man? What the fuck? Şu an on üç dakika olmasına ne? Benim yeter dememe. Harbi yeter. Ama dostlar yapmaz böyle değil mi? Başlayayım baba. Burası aldık. Desenim yok. Yok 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 desenim yok benim. Benim desenim yok. Uf, çok iyi vurdum. Bebelak geliyor. Bebelak! Bebelak! Bebelak peşinde. Bebelak. Bebelak yiyoruz. Doğru. Pelu. Yeşil. Çok iyi gidiyoruz. Çok iyi, çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Nerede lan bu? Göremiyorum ben. Ben şu an neredeyim? Kör oldum. Var bir kül oldum. Ama yani beni kör ettiniz. Ben ne yapabilirim ki arkadaşlar? Şanımın işleyi. Ben şu an bir işiyim ama. O zaman şanımın işi. <coughs> Beni kör ettiniz ya. Kör ettiniz olabilir mi? Köy ya köy köy. Olabilir mi? Çok iyi olur. Olur. sekiz dakika bekleyemem. Hele video hiç bekleyemez. O yüzden videoyu maçta ne oluyor?
dokuz leş. Çok iyi gidiyoruz. Aferin. Adamlar da yedi. dokuz dakika oldu. Ha, ben onu vurdum. Ben onu vurdum ya. Benim filmi. Son yirmi. Yok lan yirmi değil. Burası Tesla ya. O da böyle ağzını deliyor. Götünü deliyor. Ağzını delmek. Kafasını yarıyor. Of. Bir şanım bile gitmedi lan. Ananı, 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 ananı herkes. Çok az. altı dakika kalmış.